Yüzyıllardır insanlar için ilginç, korkutucu, uçsuz ve bucaksız olan çöller, şiirlere ve edebi eserlere de konu olmuştur. İlk bakışta çöl fotoğraflarına baktığımızda sarı renkli kum yığınlarından başka bir şey görmemekte, ancak detaya inince çöl şartlarında bitkilerin, hayvanların, ayrıca rüzgar ve kum yığınları arasındaki süreçlerin ve bu savaşın muazzamlığı bizi hayrete düşürmek için yeterli bir sebebe dönüşmektedir. Bugünkü videomuzda sizlere dünyanın en ilginç çöllerinden biri olan Atacama'yı tanıtacağız. Atacama. GÜNEY AMERİKA kıtasında yer alan Atacama, Şili'nin kuzeyinde yer alan dünyanın en kurak, sıcak çölüdür. Batısında Büyük Okyanus, kuzeyinde Peru, doğusunda ise Bolivya ve Arjantin sınırlarını oluşturur. And Dağları'nın yağmur gölgesinde kalan Atacama, kuru doğu rüzgarları ve batısındaki Humboldt soğuk okyanus akıntısı nedeniyle tüm sıcak çöller içerisinde en az yağış alan çöldür. Yaklaşık on beş milyon yaşında olan Atacama Çölü öyle garip çöldür ki buraya neredeyse hiç yağmur yağmaz. bin dokuz yüz yetmiş bir yılına kadar dört yüz yıl boyunca damla yağmur görmemiştir. Tuz sahaları, kumlar ve lavlar neredeyse altmış bin kilometre kareden daha fazla bir alanı kaplamaktadır. Atacama Çölü su bakımından fakir bir bölge olsa da tarihin erken zamanlarından beri burada yerleşimler olmuştur. Atacameno, Aymara, CHINCHORRO gibi kavimler buralarda yaşamışlardır. Binlerce sene önce ölenlerin hiç bozulmadan kalmasını sağlayan çok tuzlu bir çöl olan Atacama'da organizmalar tuz ve ısı nedeniyle kuruyup kalıyor. Dünyadaki en eski mumya kültürü Kinkoralara aittir. Bunların yedi bin yıldan daha eski bebek mumyaları mevcuttur. Daha sonraları bölge İnka Krallığı'nın egemenliğine girmiştir. bin beş yüz yirmi altı yılında Diego de Almagro çöldeki Copiapó şehri yakınlarına gelen ilk İspanyoldur. İnkaların yıkılmasından sonra bölge İspanyol egemenliğine geçmiştir. Güney Amerika devletlerinin bağımsızlık çabalarının sonucunda Atacama'da Bolivya'ya bırakılmış ve bölge bir süre bu ülkenin sınırları içinde kalmıştır.
Adını Atacameño kabilesinden alan çöl, mineraller bakımından çok zengindir. Özellikle sodyum nitratı ünlüdür. Çöldeki geniş nitrat rezervlerinin ele geçirilmesi için İngilizlerin kışkırttığı ve desteklediği Şili, Peru ve Bolivya ile bin sekiz yüz yetmiş dokuz bin sekiz yüz seksen dört yılları arasında bir savaşa girişmiştir. bin sekiz yüz seksen üçte biten Pasifik Savaşı sonucunda Şili topraklarını kuzeyde oldukça genişletir. O günden sonra Atacama bölgesi Şili'nin kuzey eyaleti olmuştur. Bundan sonra denize ulaşımı engellenen Bolivya ile Şili bugün bile halen bu konuda gerginlik yaşamaktadır. Hatta günümüzde Bolivya entelektüelleri ülkeleri ekonomik olarak kötü bir durumdayken Şili'nin Latin Amerika'nın en güçlü ekonomilerinden birisi olmasını kaybedilen bu topraklara bağlar. Ekstrem derecedeki iklimi nedeniyle birçok rasathane bu bölgenin dağlarında kurulmuştur. Antofagasta şehrinin yüz yirmi kilometre güneyinde Avrupa Rasathanesi çok büyük teleskop yerleştirmiştir. Atacama Çölü öyle yaşanılmaz bir yerdir ki NASA bu çölün Mars yüzeyine benzemesinden dolayı uzaktan kumandalı gezegen araçlarını burada test eder. Deneylerini burada gerçekleştirir. Evet arkadaşlar, bir videomuzun daha sonuna geldik.
Her videonun sonunda değişik bilgileri öğreniyoruz.
Çok güzel. Bugünkü videomuzda da dünyanın en garip çöllerinden biri olan Atacama'yı anlattık.
Bu tür videoların devamı için abone olmayı unutmayın.
Çok güzel.
Hoşçakalın.
Hoşça kalın. <laughs>